Rüyada deprem görmek. Rüyada deprem görmek detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda deprem rüyasının detayları ile inceleyeceğiz. Tüm rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilmek için şimdi ücretsiz abone olabilirsiniz. Rüyada deprem olduğunu gören kişinin bu rüyası yaşamında yenilikler meydana geleceğine işaret olarak yorumlanır. Rüyada deprem olduğunu görmek veya depremi hissetmek uzak olmayan bir zamanda yaşamınızda büyük değişikliklerin meydana geleceğine yorumlanır. Rüyada görülen deprem bazı kötü olaylar yaşanacağına veya depremin şiddetine göre bazı ufak sağlık sorunlarına işaret eder. Ayrıca deprem görmek insanlar arasında bir fitnenin meydana çıkacağına, kötü olayların yaşanacağına yorumlanır. Bazı ünlü rüya tabir ve yorumcularına göre deprem iyi bir rüyadır demişlerdir. Rüyada deprem görmeyi rüya sahibinin çalışmalarının ve girişimlerinin büyük sonuçlar vereceğine, çok yüksek kazançlar elde edeceğine ve berekete işaret olarak yorumlamışlardır. Rüyasında tüm her yerde deprem olduğunu gören kişinin bu rüyası bir savaşı işaret eder. Bazı yorumlara göre ise depremi yaşamak çalışma yaşamında bazı sorunlarla karşılaşacağına ve bu sorunlarla başa çıkabileceğini işaret eder. Ayrıca deprem olduğunu görmek başka bir şehre taşınmaya işaret olarak yorumlanır. İbn Sirin'in yorumuna göre ise deprem yüzünden evlerin sallandığını gören kişinin rüyası yaşanılan depremin gücüne göre bir devlet büyüğünden veya halka lafı geçen bir kimseden gelecek olan şerre işaret olarak yorumlanır demişlerdir. Deprem rüyası iş yaşamında sorunlar olacağına veya kişinin bu sorunları göğüsleyerek daha da güçleneceğine işaret olarak yorumlanır. Rüyada bir yerde olduğunuzu ve orada deprem olduğunu görmeniz başka bir yere taşınacağınıza işaret olarak yorumlanır. Gördüğünüz bölgenin başına gelecek bazı sıkıntılı olaylara da işaret eden rüya genel olarak iyiye yorulur.
Rüyada depremi gerçek gibi yaşamak sıkıntılı günlere ve bazı kötü haberlere işaret eder. Ancak rüya sahibi bunlarla başa çıkar ve mutlu günlere erişir. Rüyada deprem olduğunu ve bu depremde öldüğünü gören kişinin bu rüyası uzun ömre işaret olarak yorulur. Rüyada deprem olduğunu ve bu depremde kendisine bir zarar geldiğini gören kişi ülkesinde olan ekonomik sıkıntı nedeniyle zora düşer şeklinde yorumlanır. Rüyada yerin sarsıldığını gören rüya sahibinin bu rüyası çalışmaları sayesinde iş yaşamında büyük yükseliş sağlayacağına ve gelirinin fazlaca artacağına işaret olarak yorumlanır.